Merhaba, ben Tunceli Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Biriminden Seda Öz. Evde kalmamızı gerektiren bu günlerde uzaktan eğitime destek amaçlı Farklı Çatılar Altında Bir Arada adlı projemiz için videolar çekmekteyiz. Kıymetli hocamız Yavuz Samur beni kırmadı ve bugün bir videosu ile bizlerle birlikte olacak. Peki kimdir Yavuz Samur? Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölümü öğretim üyesi ve bölüm başkanıdır. Fulbright bursu ile Amerika'nın Virginia Tech Üniversitesi'nde doktorasını tamamlamıştır. Aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Teknolojileri Yüksek Lisans Program Koordinatörüdür. İlgi alanları arasında eğitimde ve öğretimde teknoloji kullanımı, dijital eğitsel oyunların kullanılması, eğitimde oyunlaştırma, eğitsel oyun tasarımı, dijital oyun tasarımı, oyun bağımlılığı ve oyun temelli öğrenme gibi konular yer almaktadır.
Herkese merhaba. Eve kapandığımız ve evde kalmak zorunda olduğumuz bu olağan dışı günlerde akıllardaki en önemli sorulardan biri de ekran süresi. Okulların da artık eğitimi tamamen online'a taşımasıyla birlikte çocuklar artık önceden olmadığı kadar ekran karşısındalar. Ve ekran karşısında olmak zorundalar. Peki bunun ne kadarı çok? Ekran süreleriyle ilgili Pediatri Derneği'nin yapmış olduğu açıklamaları sizlerle daha önce paylaşmıştım. Bunları ekranda da görebilirsiniz. O süreler tabii ki normal zamanlar içindi. O zaman da bu sürelerden bahsederken aslında ekstrem vakalarda bu sürelerin esnetebileceğinden de bahsetmiştim. Hatta örnek verirken çocuğunuz hastalandığında evde kalmak zorunda olduğunda ekran süresinin otomatik olarak arttığından da bahsetmiştim. Bu durumda ne yapacağız? Hayır, televizyon izleme mi diyeceğiz? Hatta bir yeni bildirimimiz var. Kitabımda da nelerin ekran süresine dahil olmadığını örneklendirirken kendinize şu soruyu sormanızı istemiştim. Örneğin çocuğunuz şu anda ekranda izlediği içeriği öğretmeni derste de izletir miydi? Ya da çocuğunuzun şu anda ekranda kullandığı uygulamayı öğretmeni derste de kullanır mıydı? Ya da çocuğunuzun şu anda ekranda oynadığı oyunu öğretmeni derste de oynatır mıydı gibi soruların cevabı eğer evetse bunların ekran süresine dahil edilmediğinden bahsetmiştim. Ve bunu altını özellikle çizmiştim. Ama bu şu da demek değildi. Ha, tamam o zaman ya, madem bunlar ekran süresine dahil değil, o zaman çocuğu ekran başında sürekli eğitsel oyun oynasın, sürekli belgesel izlesin, sürekli program yazsın. Elbette bunu da kastetmedim. Vurguladığım önemli noktalardan biri şuydu. Bu süreler neden vardı? Bu süreler bize referans noktası olsun diye vardı. Yani bizler için bir kriter olsun, bir nevi eşik noktası olsun diye vardı. Bu sürelerin üstünde ne kadar çok vakit geçirilirse o kadar kötü, ne kadar altında vakit geçirilirse de o kadar iyi demekti. Bir de zaten o zaman çocuk eve beşte altıda geliyordu. dokuzda onda en geç on bir on ikide yatıyordu. Yani çocuğun evde geçirebileceği süre dört beş saati geçmiyordu. E bu dört beş saatinde üç saatini ekranda geçirmesini hiç kimse beklemiyordu. Bir de hep vurguladığım gibi tam bu noktada Bağlılık ve bağımlılık arasındaki farka dikkat çekmemiz gerekiyor. Bağlılığı ona bağımlı olma durumu olarak nitelendirirken bağımlılığı ise onsuz yapamama durumu olarak nitelendirmiştik. Şimdi yaşadığımız durumda ise tam olarak bir bağlılık durumu vardır. Yani elektrik gibi, internet gibi biz bunlara bağlıyız. Yani mesleği yazılımcı olan birine yahu sen hep bilgisayarın başındasın, ne kadar bağımlı birisin diyebilir miyiz? Diyemeyiz çünkü onun işi o. Dolayısıyla şimdi de durum tam olarak bu noktaya geldi. Siz zannediyor musunuz ki çocuklar ekran karşısında ders dinlemekten memnunlar? Aslında onlar sınıflarında arkadaşlarıyla yüz yüze bu dersleri almak istiyorlar. Onlarla birlikte olmak istiyorlar. Ders için mi bu sınıflara giriyorlar zannediyorsunuz? Hayır. Sosyalleşmek için. Çocukların okula gitmek istemelerinin en önemli nedenlerinin başında arkadaş ortamı gelir. Bu okul öncesinden tutun lisansüstü seviyesine kadar da böyledir. Şimdi çocukların elinden bunu aldık. Geriye ne kaldı? <laughs> En sevmedikleri şey. O da ne? Ders, ders, ders. Hem de en çok sevdikleri şey de ekranda. Ne kadar ironik değil mi? Şimdi biz bu ekranda ders izlemeye alışkın olmayan, ekranda daha çok oyun oynamaya, film izlemeye, dizi izlemeye, YouTuber'ları takip etmeye, mesajlaşmaya alışkın olan çocuklara bir anda hadi ekranda ders yapın diyoruz. Peki belli bir süre sonra ne olacak? Çocuklar ders yüzünden ekrandan soğumaya başlayacaklar. Şu anda ders yapmak için hevesli hevesli ekranların karşısına geçen çocuklar belli bir noktadan sonra artık bundan da sıkılacaklar. Ve o herkesin online toplantı yapmak için kullandıkları araçları birbirleriyle toplantı yapmak için kullanmaya başlayacaklar. Hatta başladılar bile. Peki bu durumda biz ne yapacağız? Bu noktada bir eğitim teknoloğu, dijital çağda çocuk yetiştirmek üzerine araştırmalar yapan ve çocuklar için eğitsel oyunlar ve oyunlaştırmalar geliştiren ve bu alanla ilgili bilimsel çalışmalar yapan bir akademisyen ve en önemlisi de bir baba olarak bazı nacizane önerilerim olacak elbette. Şimdi sizler için hazırladığım on öneriyi paylaşayım. İlk önerim şu. Bir kere derslerin süreleri yarım saat kırk dakikadan fazla olmamalı. Çocukların dikkat sürelerine baktığımızda izledikleri en uzun YouTube videoları on beş yirmi dakikaya geçmiyor. Bunu fark edeceksiniz ki bu videolar challenge videoları falan. Yani öyle içerik dikkat çekici ve eğlenceli ki çocukların otuz dakikalık dersin üç beş dakikasından sonra kopmaya çok hazır hale olduklarını göreceksiniz. İkincisi, bir gündeki ders sayısı, bu otuzar dakikalık ders sayısı dördü ya da beşi geçmemelidir. Sınav grupları hariç. Ve bunun haricinde fiziksel egzersiz ya da sanat etkinlikleri mutlaka ama mutlaka yapılmalı. Üçüncüsü, ders aralarında ya da bazı onlara ayrılmış özel zamanlarda çocuklar birbirleriyle online olarak da görüşebilmelidir. Okullar buna da olanak sağlamalıdır. Çünkü çocukların arkadaşlarıyla sosyalleşmeye devam etmeleri çok önemlidir. Derslerin başında ya da sonunda çocukların birbirleriyle sohbet edebilmeleri lütfen öğretmenleri olanak sağlasınlar.
Dördüncüsü, çocukların ekran süresi kadar fiziksel etkinlik süresi olmalıdır. Yani gün içerisinde toplamda üç saat ekranda vakit geçiriyorsa bir çocuk, bir o kadar da ekransız etkinlik yapması gerekir ki her zaman biz neden bahsederiz? Bir dengeden bahsederiz. Yani ekranlı etkinlikler varsa ekransız etkinliklerin de olması gerekir. Dolayısıyla neden daha fazla ders yapmıyorsunuz diye yakınan velilere, eğer bunun karşılığında evin içerisinde bir o kadar sürede çocuğunuzla kaliteli vakit geçirecekseniz, bunun için çaba sarf edecekseniz buyurun yapın efendim diyorum. Ama yok, çocuk ekran başında öğretmenleriyle ders dinlesin, ben de azıcık keyfime bakayım, işimi gücüme bakayım derdindeyseniz o zaman çocuk yapmayacaktınız efendim. Kusura bakmayın ama öğretmenler hiç kimsenin çocuk bakıcısı değildir. Beşincisi, bunun bir tatil olmadığını çocuklara sık sık hatırlatmalıyız ve evde düzenli ve planlı bir şekilde gün geçirmeye çalışmalıyız. Rutinler oluşturmalıyız ki rutinler çocuklar için çok önemlidir. Çocuklar plan yapmayı severler ve ona uymaya çalışırlar. Dolayısıyla günlük, haftalık, aylık neyse mutlaka planınızı yapın ve ona uymaya çalışın ve evde rutinler oluşturmaya çalışın. Bunu yaparken de çocuk için ona özel, sessiz, dikkat dağıtıcıların olmadığı bir çalışma alanı belirleyin ve bütün çalışmalarını orada yapmasını sağlayın. Bu noktada üç kilit kelime: planla, yap ve değerlendir. Altıncısı, ben şöyle diyorum, artık asıl şimdiki anne babalar analık babalık görevlerini şimdi yapacaklar. Dolayısıyla bunu bir fırsat olarak görüp ona göre çocuklarımızla vakit geçirmemiz gerekiyor. Çocuğum sohbete dahil olamıyor, çocuğum söküğünü dikemiyor, çocuğumu göremiyorum, çocuğumu sevemiyorum, çocuğumla vakit geçiremiyorum, çocuğum daha dört işlem bilmiyor gibi derzenişte bulunan anne babalara sesleniyorum. Buyurun efendim, bunu bir fırsata dönüştürün, bunu bir avantaja dönüştürün ve şu an bizim elimizde çok güzel bir zaman var. Ve eğer çocuğunuza bu becerileri, bu içerikleri öğretmek istiyorsanız buyurun efendim, şimdi zamanınız bol. İyi de hocam sabahtan akşama kadar etkinlik mi yapacağız biz bu çocuklarla diyen anne babalara da öncelikle şunu söyleyeyim. Hayır, öyle bir şey yapmayacaksınız tabii ki de. Çocuğunuzla sürekli etkinlik yapamazsınız. Çocuklarınız da kendi kendilerine elbette vakit geçirecekler. Kendi oyunlarını oynayacaklar. Kendi arkadaşlarıyla muhabbet edecekler. Kendi planlarına göre hareket edecekler. Ancak tabii ki bu hocam sabahtan akşama kadar etkinlik mi yapacağız çocuklara diyen anne babalara da bir de şu açıdan bakmanızı istiyorum. Şimdi yapamayacaksınız da başka ne zaman yapacaksınız? Elimize öyle güzel bir fırsat geçti ki şimdi yaptık yap. Bir daha böyle güzel bir fırsat elimize geçer mi bilmiyorum. O yüzden mümkün olduğunca bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirelim istiyorum. üç ay önce çocuğun zaman ayıramadığı için yakınan veliler için bu çok güzel bir fırsat. Bugünleri özlemle ve en güzel bir şekilde anmaları için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışalım. Hani eskiden elektrikler kesilirdi ya, o zamanlarda ne yaptığımızı hiç unutmayız değil mi? Şimdi de elektriklerin kesilmesi gibi bir fırsat geçti elimize. Biraz daha uzun kesildi sadece. Hadi bunu değerlendirelim. Ve tabii bunu değerlendirirken kendimizi paralamayalım. Bırakalım. Bazen de çocuklar sıkılsınlar. Sıkılan çocukların yaratıcılıkları gelişir. Sekizincisi, çocuklarla vakit geçirirken veli inisiyatifiyle başlatılan etkinliklerden çok çocuğun inisiyatifiyle başlatılan etkinlikler çocuğun özellikle öz düzenleme gelişimine çok katkı sağlıyor. Öz düzenleme becerisini biraz araştırmanızı istiyorum. Her zaman ebeveynler olarak siz lütfen oyun kurmayın. Çocuğun da kendi oyununu kurmasına müsaade edin. Özellikle okul öncesi çocukta, ilkokulda çocukların kendi kendilerine oyun kurmaları çok önemlidir. Ve burada önemli bir nokta da şu. Ebeveyn olarak çocuğun oyununu yönetmeye kalkmayın. Sadece uyum sağlayın. Yani oyuna girdikten sonra bak şimdi şöyle değil böyle yapalım demeden çocuğunuzu kendi kurduğu oyuna sadece eşlik etmeye çalışın. Hemen kendi kurallarınızla çocuğa dayatmaya çalışmayın. Dokuzuncusu, peki ne yapalım? Tamam hocam yapalım da ne yapalım diyenlere de ben Instagram hesabımdan yüzlerce etkinlik paylaştım. Paylaşmaya da devam ediyorum. Onları yapın. Ama en genel hatlarıyla mutlaka ya fiziksel bir egzersiz, yani vücudunu çalıştıran, enerji harcatan, ya bir oyun, fiziksel oyun olabilir bu, hareketli oyunlar olabilir, kutu oyunları olabilir, ya bir sanat etkinliği, resim, müzik, el işi gibi, ya da bir öğrenme etkinliği, yani yeni bir beceri öğrenme, kelime öğrenme, konu tekrar yapma gibi her gün için mutlaka yapmaya çalışın. Ekranlı ve ekransız etkinlikler yapmaya çalışın. Bunları da bolca kaliteli örnekler paylaştım sizler için. Mesela sanal müze gezmek gibi, iki kişili tek ekranda, aynı ekranda oyun oynamak gibi. Günlerinizi bomboş geçirmeyin efendim. Mutlaka yapabileceğiniz etkinlikler vardır ve bu süreci çok iyi değerlendirmeye çalışın. Ve son olarak onuncusu, şu an bu şartlar altında dert etmemiz gereken çocuğumuzun derslerdeki kazanımları elde edip etmediği, akademik başarısının düşüp düşmediği değil, çocuğumuza yeterince dokunup dokunmadığımız, onlarla sosyal ve duygusal olarak kaliteli vakit geçirip geçirmediğimizdir. Hiçbir kazanım telafi edilemez değildir sevgili velilerim ve bu süreçte akademik olarak çocuğunuza aşırı yüklenmek çocuğunuzda kolay kolay telafi edemeyeceğiniz etkiler yaratabilir. O yüzden ipi ne çok gergin bırakacağız ne de çok gevşeteceğiz. Bu nedenle önce sağlık diyoruz efendim ve evde kalın sağlıcakla. Öncelikle kendi sağlığınıza ve kendi psikolojinize dikkat edin. Sonra çocuklarımızın sağlıklı olmaları ve keyifli, eğlenceli günler geçirmeleri için hep birlikte çaba sarf edelim istiyorum. Bu günler de geçecek elbet. Güzel günler göreceğiz hep birlikte. Ama asıl hep birlikte bu süreci olumlu anlamda unutulmaz hale getirmeye çalışalım istiyorum. Hem kendimiz hem de çocuklarımız için. Hepinize sağlıklı, mutlu, oyun dolu günler dilerim.